Bir şeyin altını çizmek istiyorum. Ben komplocu değilim, ben varsayımda bulunmuyorum. Çok önemli. Ben varsayımda bulunmuyorum. Bunu anlamanız gerekiyor. Bunlar daha damlacıklar. Üstel bir fonksiyon şeklinde arta arta o müjdeler gelecek. Doğalgazı bulduğumuzu açıkladığımız o sadece bir minimal bir damlası toplam doğalgazın çıkaracağımız hem Karadeniz'de hem Doğu Akdeniz'de. Aklınız hayrınız duracak. Burası enerji üssü olacak. Bütün boru hatları buradan geçiyor. Enerji kaynaklarının en büyükleri buralardan bulunacak. Petrol açıklamaları gelecek. Altın daha ne ki? Bu daha hiçbir şey değil. Hiçbir şey değil. Daha ne yeraltı kaynakları açıklayacağız. Yalnız şunu söyleyeyim size. 2022'den itibaren hızlandıracağız onları. Şimdi damla damla, damla damla gelecek. 2022'den itibaren yeraltı kaynaklarımızın çıkarması değil, bulması değil, işlemeye başlayacağız. Çünkü biz vesayet yönetimleri altında öyle bir sömürüldük ki bürokrasilerin kılcal damarlarına girmiş o vesayetçi vampirler hiçbir türlü işletmeye izin vermiyorlardı. Size çok kötü haberim var vesayetçilere. İşiniz bitti. Biz kendimiz çıkaracağız. Bugüne kadar biz madenleri çıkarırken çıkarıp ham madeni 50 dolara, 40 dolara tonunu veriyorduk. İşlenmiş şekilde ara mamul olarak geri alıyorduk. 10 ile 100 katını vererek. Yapmayacağız bunu. Çıkaracağız, işleyeceğiz ve dünyaya satacağız. Türkiye oradan ne kadar kazanacağını bir düşünün. Artı enerji kaynaklarından bizim her zaman dediğimiz cari açık sorunu bırakın. Biz artık ihracatçı olacağız. 2023'ten sonra Türkiye enerji bağımsız olacak. İnanmayanlar gene inanmasın, hasetlerinden çatlayacaklar ve bu ülke ne hale geleceğini görecekler. Yeni bir güç oluyoruz. Uyanın. Sanayi reformları geliyor, ziraat reformları gelecek. Mart 2021'den sonra öyle reformlar gelecek ki toprak reformları gelecek. Model projeler hepsi yapıldı. Biz bütün dünyaya mallarımızı satacağız ve bir müjdem daha var. Avrupa'da yaşayan insanlara. Şimdi cevabını biraz verelim bu işin. İşte bağlamamız lazım. Hepsi birbirine bağlı. Siz orada yıkılan bir ortamda mı yaşamak istiyorsunuz? Yoksa dünyanın yeni lider ortamında mı yaşamak istiyorsunuz? Refahın, gücün ve çok önemli bir şey var. Burada adalet, hak ve hukukun da artacak bir ortamda mı yaşamak istiyorsunuz? Seçenek sizin. Toprağınızı satmayın. Bunu altını çize çize söyledim. Bir slogan var benden.
fabrikadır. Toprak fabrikadır üretim için. Hem altından çıkaracağımız hem üstüne ektiğimizde. Ama ve lakin toprağınızı satmayayım dedim. Erzurum'dan sonra bana o kadar insan yazdı ki iyi ki satmamışım abi. Altın bulundu. Altın düşünün. 5 liralık toprağınız kaç kat katına yükselecek. Buna alışın. Bütün Türkiye'de olacak bu. Onlar Avrupa'dan buradan çalışmaya gelecekler. Evet, bugün o kibirle, çok iyi biliyorum onların kibirini. Kendilerini beğenmişliklerini, Türklere böyle hor bakmalar. Neden öyleler biliyor musunuz? Çünkü bizden korkuyorlar. Tarihi bilenler bizden korkuyor. Helmut Kohl'un bir sözü vardı. Neden bizi Avrupa Birliği'ne almıyorsunuz diye bir devlet adamımızın sorusuna şunu demişti. Siz ileride yükselip bizi ezip yok edersiniz dedi. Korkuyoruz dedi. Kendisi bir tarihçiydi biliyorsunuz. Tarihi iyi okuyanlar şunu unutmasın. Biz 5000 yıllık bir kadim tarihe sahibiz. O 5000 yıl içinde ne kadar uzun vadelerde dünyanın hükümdarlıklarını yapmışız. Ya cihan imparatorlukları kurmuşuz ya bölgesel imparatorluklar. Çok kısa bir süredir bir geçiş sürecinden sonra bu kaderimizdir, yükseleceğiz. Ama ben burada anlatırken bunları mistik anlamda anlatmıyorum. Rasyonel anlamdaki stratejileri anlatıyorum size. Ve şunu söylüyorum, davet ediyorum. Söylediklerimi takip edin. Hepsi tek tek olduğunda artık ne yaparsınız bilmiyorum. Siz şunu unutuyorsunuz. Ben bir metasofum. Metasofi ilmi devlet yönetiminin ilmidir. İnsan ilmidir. Öngörüyü ondan yaparsınız. Varsayım değildir. Kesindir. Net ve açıktır. İşte bu çok önemli. Burada bir şey söylemek istiyorum Emel Hanım.
Buyurun.
Metasofiofficial.com sitemden ulaşabilirler metasofik bilgilere. Bize de ulaşabilirler. Ekibimle birlikte yepyeni bir proje başlattık. Bütün Türkiye ve dünyayı uluslararası konsorsiyumdan ve ulusal konsorsiyumlarla ticari projeleri, yatırımcıları ve yatırım arayanları, projelerini, kendi şirketlerinin ürünlerini tanıtmak isteyenleri, her ne varsa yöresel, bölgesel, illerde, ilçelerde, beldelerde hepsini bir platformun içine koyup birbirlerinden karşılaştıracağız. Eksikleri burada gidereceğiz. Türkiye durmayacak. Türkiye koşuyor, uçuyor. Görmüyorlar. Çünkü bütün gün baktıkları aynı şey.
Adresi bir daha söyleyin. Nasıl ulaşsınlar size?
Metasofiofficial.com. Uluslararası ismi kullandık. Yalnız hem İngilizce hem Türkçedir site. Oradan bilgi edinebilirler, bize ulaşabilirler ve arasından seçeceğimiz insanları temsilci olarak bu projeye dahil edeceğiz.
Az önce tarım arazileriyle ilgili toprakları satmayın dediniz. Ancak yakın tarihte Bill Gates Vakfı'nın yetkilileri gelip tarım arazileriyle ilgili görüşmeler yaptılar. Bununla ilgili ne diyeceksiniz?
Şimdi belirli isimler zikredilince o zatın ismi gibi hangi şer güçlerin hizmetinde olduğu herkes biliyor artık. O komplocu dediklerimizin bir faydası olduysa böyle konuları meydana taşıdıkları için insanlar da o isimlere ifşa ederek insanlar da böylece vakıf oldular bu isimlere.
İfşa etti, değil mi?
Hiçbir türlü tasvip etmiyorum. Bizim gibi güçlenen bir ülke ve geleceğin dünya gücü olacak bir ülke öyle şer güçlerle çalışmaması gerekiyor. Hiç bize gerekmiyor onlar. Bugüne kadar birçok şirket, isimlerini söylemeyeceğim. Hepsi ifşa edildi zaten bu işten ilgilenenler. Tarım arazilerimizi zehirlerinden ve tohumlarından zehirlediler, kirlettiler. Biz artık kendi ataerkil tohumlarımızdan, endemik tohumlarımızdan çalışmamız lazım ve verimi öyle artıracağız ki teknolojik anlamda çalışmamız lazım. Biz üretmemiz lazım, teknoloji geliştirmemiz lazım ve eğitimimizi geliştirmemiz lazım. O üç unsur, üretim, eğitim ve teknoloji, onlar da halledilecek. Üretim ve teknoloji eğitimden daha hızlı hareket edecek. Çünkü eğitimde maalesef üzülerek seyrediyorum, pek yol kat etmiyoruz. Burada iyi izleyin eğitimde hangi adımlar atıldığını. 1947'nin bir Fulbright anlaşması var. Artık çözün o işleri lütfen. Çözmezseniz çözülecek zaten.
Türkiye'nin, Türk askerinin Azerbaycan'da olması, Libya'da olması, birçok sınır ötesinde bulunması bazı çevreleri rahatsız edebiliyor. Biliyorsunuz hep bu bir takım gruplar derler ki gitsin Mehmetçik el atsın, bir tarafta der ki ne işimiz var orada? Siz ne işimiz var orada diyenlere çok kızıyorsunuz. Ama neden?
Bir terör devleti ve terör koridorları bizim sınırlarımızda kurulmak istenirken Suriye'de, Irak'ta biz kesinlikle orada olmamız gerekiyor. Bir. İki, Libya'da neler olduğunu çok iyi biliyorsunuz son yıllarda. Gaddafi'den sonra Gaddafi'yi indirmeleri kimler yaptığını da çok iyi biliyoruz. O küresel gücün oyunlarıydı. Orada gayet iyi işleyen bir devleti perişan ettiler. Ondan sonra meşru olan bir yönetim oraya geldi. Birleşmiş Milletler'in kabul ettiği meşru bir yönetim. Karşısına o küresel güçler gene kendi köpeklerini saldılar. Hafter'i. Biz doğrusu neyse onun yanındayız. Nereye gidiyorsak hakkın yanındayız. Biz mazlumun yanındayız. Zalime karşıyız. Ondan buradaki bizim işimiz orada ne ki, şurada ne ki diyenler Artık seslerini kesecekler. Çünkü bizim Mehmetçiğimiz, aslan parçalarımız orada. Bizim gelecekteki çocuklarımız ve torunlarımızın çok daha güzel bir dünyada, çok daha başarılı, güçlü bir Türkiye'de yaşayabilsin diye oradalar. Ne yapmamızı istiyorsunuz? Terör devleti kursunlar, biz izleyelim, başımıza bela olsunlar, izleyelim. Bunun tabii ekonomik tarafını da hiç düşünmüyorlar. Libya'daki anlaşmalar yapıldıktan sonra, orada demokratik seçimden yeni bir yönetim geldikten sonra Türkiye garantörü olacak. Tabii ki bir sürü ticari anlaşmalarımız olacak. Suriye'nin inşasını biz yapacağız. Bütün müteahhitlere söylüyorum, hazır olun. Öyle bir iş gelecek ki Irak'taki, Kuzey Irak'taki o enerji koridorun biz garantörünün ötesi olacağız. Orada her tarafta biz garantörüz. Ya biz olmayalım. Azerbaycan Türkleri bizim kardeşlerimizdir. Orada o kadar zulüme uğradılar 28 senedir. Biz hareket etmememiz utanç vericiydi. Yanlarında mı olmayalım? Bana bunu diyenler ya saf ya korkak, en ekstreminde de haindir. Böyle bir şey yok. Türk milleti savaşmakta en üst millettir. Nasıl savaştığımızı iyi izlesinler. Biz hiçbir yerde sivil halka saldırmıyoruz. Ermeni zalimlerinin ne yaptığını görüyorsunuz değil mi? Karabağ'ın cephenin içinden değil, çaresizliklere artık bittiklerinin ifadesi. Öbür taraftaki bizim boru hatları vurmaya çalışıyorlar ve sürekli cephenin ötesindeki köylere ve şehirlere roket atıp sivil öldürüyorlar. Biz bunu izleyeceğiz mi? Hadi oradan. Siz o eski Türkiye'yi düşünüyorsunuz. O Türkiye kalmadı. Bu çok değişik bir Türkiye olacak. Alışın buna. Alışın. Alışın.
Son soru, 5. soru. Bu size gönderdiğim listede yoktu.
Oo.
Ekonomist tarafınıza gelsin.
Hı hı.
Erzurum'da altının bulunması altın fiyatlarını etkiler mi önümüzdeki zamanlarda ve dövizle ilgili ne düşünüyorsunuz? Euro, dolar ne olacak önümüzdeki zamanlarda?
Şimdi Erzurum'daki altın bulunan maden 400 milyon dolarlık bir maden. Hiçbir etkisi olmaz piyasalara. O sadece ilki, arkasına iki tane daha açıklandı. Oraya da biraz daha derinden bakarsanız haberlerde görürsünüz. Bunlar sadece başlangıç. Altın fiyatlarını dünyada tek bir şey etkiler. Altın gerçek paradır.
Binlerce yıldır gerçek kadim para altındır. Şu anda kullanılan bütün döviz birimleri para değildir, döviz birimidir adı üstünde ve karşılığı yoktur. Biz öyle bir finansal değişime gireceğiz ki parasal reformlara gireceğiz. Çok az kaldı. Birkaç ay içinde konuşulacak dünyada. Ondan altın fiyatları yükseliyor. Gümüş fiyatları yükseliyor. Çünkü güven kalmayınca mevcut para birimlerine parasını altına ve gümüşe çevirir insanlar. O paraya, mevcut para sistemine güvensizlikten altın fiyatı yükseliyor. Ve altın, ben yatırım danışmanlığı yapmıyorum. Yatırım danışmanlığı yasal da yapamam. Kendi görüşüm, buradaki gidişata baktım mı altın kimseyi üzmeyecek, hele gümüş hiç kimseyi üzmeyecek düşüncesindeyim. Burada döviz birimlerinin prognozlarına hiç girmiyorum. Çünkü çok ani bir şekilde kısa bir süre sonra dünyada yepyeni bir rezerv dövizi açıklanınca, kriptolojik yeni para sistemleri açıklanınca, birçok bölgesel ona karşı kendi ulusal paralar, kriptolojik paralar, kısmi karşısında belirli rezervleri olan para sistemleri açıklanacak. Her şey çok hızlı olacak. O ortamda Amerika Birleşik Devletleri'nden dağılışı öyle hızlanacak ki bir ay kaldı ya seçimlere, bir ay bile kalmadı. Orada iç kargaşalardan Amerika bir yıkım sürecine giriyor. Ekonomik de zaten yıkım sürecinde. İnsanlar şuna kanıyorlar. İnsanlar hep mali piyasalara bakıp onunla ekonomi sanıyorlar. Borsaların hepsi tarihi dorukta olmasının sebebi nedir? Tarihte görülmemiş şekilde paralar basılıyor. Bunu yapanlar merkez bankaları ve o merkez bankaları bilhassa batıdaki büyük merkez bankaları, Federal Reserve ya da Avrupa Merkez Bankası gibi bankalar belirli bir zümrenin sahipliği altındadır. Onlar kendi çıkarlarını korumak için mali piyasaları sadece likidite pompalayarak yükseltiyorlar. Bu likidite hiçbir şekilde gerçek reel ekonomiye akmıyor. Ondan bir fiyaskoya doğru gidiyoruz. O fiyasko çok ciddi olacak. Bundan karşı korunmak istiyorsanız altın, gümüş ve toprak vardır. Bunlar sizi üzmeyecektir diyeyim. Ve 5 kuruş yok şuradan kazanayım, 3 kuruş döviz hareketinden kazanayım, yok biraz yükseldi biz battık diyenlerin hepsi mahcup kalacak.
Trump seçimi alır mı sizce?
Şimdi oradaki spekülasyonlara girmek istemiyorum. Şu anda herkesin bildiği gibi Biden'ın önde gibi gözüküyor. Trump alırsa, Biden alırsa Türkiye'ye etkilerini ona bakmamız lazım. İkisinde de hiç fark etmez ekonomilerinin çökmesi ve Amerika Birleşik Devletleri'nin dağılması. Kim alırsa zaten tarihe en ne söyleyeyim en acınacak başkan olarak girecek. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri'nin dağılış sürecinin başkanı olacaktır. Çok acı bir tarih süreci.
Yani kim gelirse gelsin Amerika dağılacak.
Kim gelirse gelsin Amerika dağılacak. Çünkü küresel güç Amerika'yı terk ediyor. Küresel güç Amerika'yı terk ederken de orayı dağıtarak terk ediyor. Bu hep öyledir. Küresel güç tarihte nereyi terk ederse orayı dağıtır, dağıtarak terk eder ve yeni bir yerde kendine yurt arar. Şu anda en büyük sorunu o küresel gücün, çünkü o devletsiz bir yapıdır. Hangi devletler arkasına saklanacağını düşünüyor. Ve şu anda yer bulamıyor. Çin diyorlar ya, orada çok yanılıyorlar. Çin konusu çok değişik bir konu. Çin konusu Amerika Birleşik Devletleri'nin yıkımı için yaratılmış bir konudur. 2001 yılında Dünya Ticaret Örgütü'ne alınarak hızlanmıştır yükselişi ve küreselleşme kelimesi aslında o zaman insanların önüne sürülmüştür. Ne hikmetse 11 Eylül 2001'de aynı zamanda olmuştur. Ne hikmetse bundan 5 sene önce de Yuan, Çin'in döviz birimi bir sepete alınmıştır. IMF'nin bir döviz sepetine, SDR diye. Uluslararası yeni para birimi olacak diye düşünülen bir para birimi. En büyük para birimlerinden oluşan bir sepettir. Ama ve lakin uluslararası aslında Yuan'ın, Çin dövizinin o sepete alınmaması gerekiyor. Çünkü onun borç tahvil piyasası yok. Bu çok önemlidir. Bunu finanstan anlayanlar bilir. O detaya girmeyeceğim. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nde Biden seçilirse köpeklerini şu anda söyleyeyim hemen, Birleşik Arap Emirliği'ni ve Suudi Arabistan'ı bugüne kadar beslemelerini bizim üzerimize salacaklar. Trump gelirse de salınacaklar. Çünkü Trump da onlardan kurtulmak için üstümüze salacak. Biden zaten onu açıkça söyledi. Türkiye'ye karşı bu hamleyi yapacağı. Biz hazırız. Gelsinler. Biz hepsinden baş edeceğiz. Hepsinden sıcak çarpışmamız olacak. Bilhassa Birleşik Arap Emirliği'nden. Mısır'ı da salmak isteyecekler ama Mısır gelemeyecek. Çünkü darbeyle gelen bir zat var başlarında. O da darbeyle gitmiş olacak. Ondan sonra dünya yeni şekillenecek. Amerika kendi sorunlarında bataklığında boğulurken biz Orta Doğu'da Birleşik Arap Emirliği'ni de Suudi Arabistan'da yeni şekillendireceğiz. Daha fazlasını detay detay vereceğim. Bugün değil.
Belki öbür videoda. Kaan Bey, 4 soru diye konuşmuştuk. Ben fazladan 2 soru sordum. Siz nezaketinizden hiç itiraz etmediniz. Çok teşekkür ediyorum. Çok yorgun olduğunuzu biliyorum ama zarafetinize ve katılımınıza çok çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah.
Umut verdiniz. Güzel günlerde tekrar görüşmek üzere. Ağzınıza sağlık.